Merhaba sevgili dostlar. Bugün yepyeni bir Photoshop eğitim içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda renkli fotoğraflarımızı siyah beyaz fotoğraflara kolayca nasıl dönüştürebileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Ancak başlamadan evvel eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Öncelikle Photoshop programını açıyoruz. Programımız açıldıktan sonra siyah beyaza dönüştürmek istediğimiz e, renkli fotoğrafımızı e, bulup burada açıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki menülerden dosyayı tıklatıyorum. Aç diyorum. Kolaylık olsun diye ben masa üstüne e, kaydetmiştim dönüştürmek istediğim fotoğrafı. Buradan seçiyorum fotoğrafımı. Aç diyorum. Evet, fotoğrafımız geldi buraya. Photoshop programında renkli bir fotoğrafı siyah beyaz fotoğrafa dönüştürmenin farklı farklı yöntemleri mevcut şüphesiz. Ancak bugün ben sizlere bunu en basit şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinizi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ekranımızın sağ alt köşesinde bakın arkadaşlar, şurada mouse imlecimi hareket ettirdiğim yere bakın. Buradan burada yeni bir e, dolgu ve katman oluştur diye bir simge var burada arkadaşlar. Bakın üzerine geldiğimizde de e, gösteriyor. Şuradan bakın, yeni bir dolgu veya katman oluştur simgesi. Altında da küçük bir ok işareti var aşağıya doğru. Bunu tıkladığımızda bakın yeni bir menü açıldı ve buradan çeşitli seçenekler mevcut. Biz buradan siyah beyazı seçiyoruz ve bakın arkadaşlar, saniyeler içerisinde e, fotoğrafımız siyah beyaza dönüşmüş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar aynı menümü açıyorum. Size bir şey daha göstermek istiyorum burada. Tekrar siyah beyazı tıklatıyorum. Bakın burada hemen üst tarafta renk tonu diye bir e, yazı görüyorsunuz ve yanında boş bir kutucuk var arkadaşlar. Bu kutucuğu tıkladığımda bakın farklı bir renk tonuyla siyah beyaza dönüşmüş oldu.
Şimdi biz bunu istediğimiz gibi e, ayarlayabiliriz. Bu renkleri biraz değiştirebiliriz. Bakın renk tonu burada belirlendi. Biz bu varsayılan otomatik renk arkadaşlar. Bunu tıkladığımda istersen bunun e, rengini biraz e, farklılaştırabilirim. Bakın gördüğünüz gibi birazcık daha e, koyu veya farklı e, etkiler oluşturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, kolayca fotoğraflarınızı siyah beyaza dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Varsayılan olarak bu şekilde gördüğünüz gibi bakın kaldırıyorum. Birazcık mavi renk daha fazla, bunu tıkladığımda birazcık sarısı burada artmış oluyor. Burayı da açarak istediğim gibi birazcık daha bunu bu şekilde alıp dönüştürebiliyorum arkadaşlar. Evet. Bu kadar basit. Saniyeler içerisinde sizlerin de gördüğü gibi çok basit bir şekilde fotoğrafımızı, yani renkli fotoğrafımızı siyah beyaz bir fotoğrafa dönüştürebiliyoruz bu yöntemle. Evet. Bitiriyoruz. Geldik bir programın daha sonuna. Bu haftalıkta bizden bu kadar. Bu tarzdan videoların daha fazla olmasını istiyorsanız lütfen videonun altına fikirlerinizi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.